Herkese merhaba arkadaşlar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, videoma geçmeden önce e, biliyorsunuz ki yirmi üç Nisan'da bir tane İstanbul depremi oldu. altı nokta iki şiddetindeydi sanırım. Sonra dört nokta dört falan artçılar devam etti. E, deprem geçiren herkese şimdiden, e, ay şimdiden diyorum, geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Ben de ulaşmam gereken insanlara ulaştım. E, çok şükür ki hepsi iyiler. E, şöyle ki arkadaşlar, kendi tedbirimizi kendimiz almamız gerekiyor. Evet, devlet mesela e, bir şeyler yapmaya başlasa bile çok uzun bir zaman alır. Çünkü e, yani İstanbul düşünün yani. Sadece İstanbul için de geçerli değil söylediklerim. Belli bir altyapının tekrardan oluşturulması gerekiyor. E, evlerin tespit edilmesi gerekiyor depreme dayanıklı olmay- olmayanların. Onların yıkılıp tekrardan e, depreme dayanıklı evler inşa etmesi gerekiyor. Fay hatları falan filan. Çok uzun bir süreç olur. Deprem tekrardan deprem ne zaman yaşayacağımızı bilmiyoruz. O yüzden kendi tedbirimizi kendimiz almamız gerekiyor. Çanta vesaire hazırlasak iyi olur arkadaşlar. Şöyle ki o yüzden şimdi ay o yüzden diyorum. Tekrardan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Ve şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Düşünsenize bir İstanbul depremi olduğunu. Allah korusun yani. Ee, ya bütün her şey çöker. Bütün her şey gider. Zaten oraya ulaşılmamız, ulaşmak daha da zorlaşır. Yani böyle düşünüyorum yirmi üç Nisan gününden beri. Yani aşırı kötü olur. Allah korusun böyle şey, bir daha kuvvetli bir deprem yaşanmaz. Şöyle ki şimdi videoma geçiyorum arkadaşlar. Ee, bugün bizim sosyal beceri dersimizin adı altında bir tane ödev yaptık. O ödevi sınıfa sunacağız ve arkadaşlarımıza da oynatacağız. Şimdi hazırlanma aşamasındayım falan. Ve şey, e, benim oradaki görevim arkadaşlar dedektifim. E, bir tane hırsız bulma oyunu yaptık. Öyle ve size şuralara bir yerlere falan koymaya çalışacağım sonra e, ödevimizin içeriğini. Siz de oradan hırsızı bulmaya çalışın ve sonra yorumlara yazın arkadaşlar. Öyle. Hatta videonun sonunda hırsızın kim olduğunu söylerim size ama siz önceden hırsızın kim olduğunu tahmin edip yorumlara yazarsanız çok çok sevinirim. Ee, öyle ama dersimizin amacı da şey, öğrencilere, yani bizim meslek hayatımıza atıl, atıldığımızdaki öğrencilerimize işte kazandırabileceğimiz sosyal beceriler, işte problem çözme, işbirlikçi falan filan vesaire. Onlara geliştirmek açısından bir tane ödev yaptık. Onu yapacağız sunum olarak derste ve oynatacağız. Geçen hafta yaptılar arkadaşlar, güzel yaptılar. Beğendim. Ee, umarım bizimki de güzel olur. Şimdi hazırlanmaya geçelim. Evet. Aşağıda mısınız siz biraz? Biraz yardım olmanız gerekiyor. Arkadaşlar bilmiyorum, biraz aşağıda ya da sizi havaya kaldırayım birazcık.
İyi misiniz böyle? Heh. Arkadaşlar şimdi şöyle oturayım, ben böyle daha rahat ediyorum. Ee, şimdi size kağıtlarımızı gösteriyorum. Durun. bir, iki ve üç. Ee, ben e, amacımız hırsızı bulmak olduğu için ben de orada dedektifim. Ee, şey, oradaki karakterler var. İşte biri hizmetçi, biri bakkal, biri bekçi, biri dedikodu, dedikoducu teyze, biri kasap, biri sarhoş emlakçı, biri de hemşire. Biri de hemşire. Ben bunlara sırayla çağırıyorum ve bunlara sorular soruyorum. Oradan sonra da yani bir olay örgüsü oluşturuyoruz. Sonra karşıdaki yani sınıftaki diğer insanlar da gruplar halinde hırsızın kim olduğunu bulmaya çalışacak. Umarım ee, güzel olur. Güzel olacak diye hissediyorum. Ee, şimdi ben hazırım arkadaşlar. Ee, hazırım ve şey birazcık kendi rolüme çalışacağım. Ondan sonra da çıkarız herhalde. Çok heyecanlıyım.
Ben boşta orada yaparsın.
Arkadaşlar üniversiteye geldim. Ben bugün biraz rahatsızım ya.
Ben.
Ay, ruhum daralıyor ya. Ee, kantine git, ay kantin diyorum. Kırtasiye gittik, birkaç tane kağıt çıkarttık. Ee, <laughs> yapacağımız ödev için. Şimdi birazcık da bir tür prova yapıyoruz. Sonra da derse geçeriz, derste yaparız. Sınıfa prova için geldik arkadaşlar. Ee, grup arkadaşlarımızdan Medya iki gün içerisinde hasta olmuş.
Devamsızlıklar sıkıntı ya.
Rolünü yerine getiremeyecek maalesef. Ayça'cığım ise arkadaşlar zaten biliyorsunuz depremden dolayı üzgün. Ailesi Tekirdağ'da çünkü. Buradan onlara geçmiş olsun diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Tamam, hiçbir şey olmayacak, sakin ol.
Bir şey yok.
Bir şey yok.
Şu an bir şey yok.
Aynen.
Yalçın Hoca imzayı çağırmışlar.
Bunlar, o zaman başkası sunum yapa koysun. Ya da, bek ya da bekleyelim.
İlerletse sunumu şeylerden oluyor. Yapabilirim.
Şimdi size bir prova yapıyoruz burada. Ay bu su benim suyum değil mi? Şş, bu su kimin suyu?
Ben benim çantamda.
O zaman bu benim suyum mu?
Senin de çantamda. Bir baksanıza benim çantama ne çıktı, belki benimdir. Senin mi? Tamam o zaman benim o.
O bu seninse benimki nerede?
Nereye koydun? Sen getirdin mi?
Ben getirdim vallahi billahi kucağımda.
Benim çantam. Bence sen getirme. Ben de senin elinde görmedim bir de. Bence sen hiç getirmedin.
Görmedin mi? Otobüste mi kaldın ha?
Sen elinde yaptın zaten. Hadi başlayalım mı?
Yemin ederim suyum vardı. Allah belamı versin ki suyum vardı. Çantamdadır. O benim çantamda, suyumu kaybettim. Yine suyumu kaybettim. Allah.
Sunalım mı kısmı atlayalım mı?
Hiç oynayayım. Arkadaşlar birazdan bizim sıramız. Ellerim var ya buz gibi. Yemin ederim çok fena. Buz gibi oldu.
Zaten önemli olan
Ellerim yemin ederim buz kesti. Ay çok soğudu bu kız.
Arkadaşlarınız da zaten o yüzden öyle yaptılar, değil mi?
Dondurucu gibi aynı klima.
Arkadaşlar harikaydı. Harikaydı. Müthiş.
Arkadaşlar merhaba. Ee...
Ve yurda geldim arkadaşlar. Size etkinliğimizin videosunu çekemedim arkadaşlar. Dedim ki kamera karşısında oynayamam diye. Ama şey, fotoğrafları koydum biliyorsunuz ki. Ee, öyle. Ve arkadaşlar inanılmaz güzel sunduk. Yemin ederim sunma, sunmadan önce ellerim var ya böyle buz kesmişti. Buz gibiydi ellerim. Ama ondan sonra çok güzel e, sunduk ve bakın. Görüyor musunuz? Bir gece soygunu. İnanılmaz güzeldi arkadaşlar. Böyle sınıf bile nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Biz dedik ki böyle rolleri seçiyorduk işte kasap, hırsızı bulmak, bulmakta amaç. Ama orada şeyler de vardı işte e, kasap, e, bekçi, hizmetçi, hemşire vesaire karakterleri seçecektik. Onları da işte Sude falan seçti. Gayet karakterleri çok iyi seçti. Öyle. Ee, onları seçtiler arkadaşlar. Karakterciler de çok güzel oynadılar. Ve ben de biliyorsunuz ki dedektiftim. Bu arada öncelikle sunum arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Hepsi ayrı ayrı çok iyiydiler. Grupça çok iyiydik arkadaşlar. Ve sınıftakiler zaten çok beğendi. Gerçekten yemin ederim Allah belamı versin yalan söylemiyorum. İnanılmaz beğendiler. E, hatta ne oldu biliyor musunuz? İlk önce böyle gönüllü olan var mı dedik karakterleri için. İşte herkes, çoğu kişi el kaldırmaya çalış kaldırdı. Normalde kimse kaldırmıyor bu arada. Gerçekten e, önceki etkinliklere falan kimse elini kaldırmadı. E, hani çıkan oluyordu ama sonra böyle e, ilk başta hemen gönüllü olarak ben kalkayım falan demiyorlardı. Ama bizi de seçtiler direkt. Hani ben olayım ben olayım falan. Hatta Sude karakterleri seçiyordu. Çok zor seçti o kadar insanın arasından. Çok güzeldi arkadaşlar. Zaten ekip arkadaşlarıma hiçbir şey demiyorum. Hepsi harikaydı. Bunlara buradan alarak bol bol sevgiler ve öpücükler. Ben de biliyorsunuz ki zaten dedektiftim. Dedektif rolümde soruları sordum arkadaşlar. Ve şey işte sınıf hoca dedi ki en sonunda etkinliğin sonunda işte hani kendinizde şöyle olsaydı falan eleştiri falan yapabilecek, yani ne eleştirirsiniz falan diye. Biz şey sanmıştık, eleştiri deyince e, kötü bir şey söylememiz gerekiyor falan filan. Hoca dedi ki işte Ceylin anlatıyordu. Hoca da dedi ki ya dedi ileride böyle bir şey bulmaya çalışmayın dedi. Hani biz de dedik ki tamam o zaman hocam eleştirecek bir şey yok dedim ben de. Öyle arkadaşlar sonra sınıftaki diğer kişiler de eleştirdi. Olumsuz bir eleştiri yoktu öyle. Sonra işte bir tane Esma diye bir kız vardı. Ben de Gizem'in dedi oyunculuğu hakkında bir şey diyeceğim dedi. Çünkü ben orada dedektiftim ve sorular soruyordum yedi kişiye falan. Hoca dedi ki evet işte hani Esma dedi ki işte beğendim dedi, oyunculuğu çok iyiydi falan filan. Sonra hoca da dedi ki evet dedi ben de ona de- de- değinecektim. Gizem e, güzel oynadı dedi. Gerçekten tiyatro gibi bir şey mi dedi yoksa hatırlamıyorum da işte Gizem dedi çok iyi oynadı dedi. Onun için dedi bir alkış alalım dedi. Ben böyle sonra bütün sınıf beni böyle alkışladı. Allah'ım çok güzeldi, çok güzeldi, çok güzeldi, çok güzeldi. Böyle bütün sınıf beni arkada alkışladı. Ben böyle Falanım. Öyle arkadaşlar. Hoca da dedi ki işte gelecekseniz karşıma böyle şeylerle gelin dedi. Sonra bizim orada böyle arkadaşlar gururlanış. Böyle. Nasıl gururlandık? Nasıl gururlandık? Harikaydı gerçekten, çok güzel, harikaydı. İnanamıyorum. Yemin ederim arkadaşlar, kusura bakmayın. E, kendimi övmüş gibi oluyorum ama yani yapacak bir şey yok. Öyleyse öyle denmeli yani. Öyle. Keşke siz de yani bu videoyu izleyen birileri keşke bizim sınıfta olabilseydi de hani sınıfın harici kişiler. Gerçekten demek istediğimi anlardınız arkadaşlar. Öyle. Videom da buraya kadardı. Heh, size olay örgüsünü koyacağım. Şimdi en sona. Siz de olayı okuyun arkadaşlar. Hırsızı bulmaya çalışın ve yorumlara yazın. Ben de ona göre cevabınızı vereceğim. Ee, cevap vereceğim. Aynen, bakalım siz hırsızı bulabilecek misiniz? Görüşürüz, öpüldünüz.